Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Vardım Hint eline, kumaş getirdim. Açtım bedestanı, sattım oturdum. Sen benim başıma neler getirdin? Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Eline alu ben sazlar istersin. Ördeği bol göller, kazlar istersin. Benden mahbub gelin, kızlar istersin. Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül. Kara bulut gibi göğe çıkarsın. Kara bulut gibi göğe çıkarsın. Sonu yağmur olur, yere akarsın. O yar senin değil, neden bakarsın? Ben senin kahrını çekemem gönül. Ben senin derdini çekemem gönül.